Merhaba arkadaşlar, Muallim ve Rençber'in bir yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Saygı ve selamlarımızı sunuyorum inşallah. Bugün sizlere 2006 model Skoda Fabia aracımızın yağ bakımını ve filtre değişimini yapacağız inşallah. Arkadaşlar aracımız gördüğümüz gibi taşlarla yukarı kaldırdık. Şu şekilde iki tane parke taşına yükselttik. Yani özellikle bu videoyu evde nasıl araç bakımı yapılır, kendi imkanlarımızla nasıl araç bakımı yapabiliriz diye soran arkadaşlarımız için çekiyorum. İlk önce arkadaşlar şu şekilde ürünlerimizi almamız gerekiyor. Hava filtremiz, yağ filtremiz ve yağımız. Sonrasında arkadaşlar böyle bir alet çantanız olması gerekiyor ki alet çantasında genel bütün aletleriniz olmalı. Çünkü nerede neyin lazım olacağı hiçbir zaman belli olmuyor. Bir de şöyle bir akülü vidalama olması gerekiyor hava filtresinin değişimi için. Arkadaşlar şu gördüğünüz alt koruma sacı. Bu alt koruma sacını ben çıkardım. <clears throat> Bu modellerde altında delik olmuyor. Koruma sacı komple sökülüyor. Normalde esasen plastik bu ama sonradan eski sahibi saca çevirmiş ve kalın bir saç. Yaklaşık 6-7 milim. Aracın mukavemetine daha çok faydalı diye düşünüyorum. Çünkü altında plastiklerde, sürtmelerde kartel denilebiliyor. Bunda gördüğünüz gibi darbe izleri, sürtünmeler var. Çünkü arabanın altı alçak. Ama bu şartlar altında bile hiçbir problem olmuyor Allah'ın izniyle. Arkadaşlar şöyle ürünlerimizi, malzemelerimizi gösterdik. Takım çantamızda aradığınız her şey var. Lokma takımından tutun cırcırlı anahtarlara kadar. Yağımız arkadaşlar bu bir reklam değil, aynı zamanda şöyle göstereyim. Castrol. Çünkü bu ürünlerde Golf, Polo, Toledo, Fabia 1.2 hepsi aynı birbirine oluyor. Castrol kullanmamın sebebi arkadaşlar aracın etiketinde Castrol kullanın demesi. Bu sebeplerden dolayı onu kullanıyoruz. Şu şekilde ilk önce arkadaşlar ne yapalım? Havalandırmamızı bir sökelim. Havalandırmamız bu şekilde. Sökerken arkadaşlar şuradaki vidalarından söküyoruz. 1, 2, sonra 1, 2 burada. 4 tane civatası var. Bunları söküyoruz. Bu böyle arkadaşlar. Bunun haricinde şimdi size göstereceğim tekrar. Arabamızın yağını boşalttık. Onu da şu şekilde göstereyim. Yağımız şu şekilde orada bitti arkadaşlar. Görüyorsunuz hala damdan veriyor. Bu kadar yağ çıktı arabadan. 5 litrelik bir bidonu ben kestim üst tarafını. O şekilde onun içine akıttım eski yağı. Bu arabada ben 10-40 yağ kullanıyorum. 200 bin kilometreyi geçtiği için. Genelde bu arabalarda 5.30 kullanılıyor sıfır alındığından itibaren. 5.30 yağ tabii 200 bin kilometre iyi bir kilometre ve aşınmalara karşı artık dayanmayınca 5.30 yağ. İnce bir yağ çünkü. Akabinde ne yapıyoruz arkadaşlar? 200 bin kilometreden sonra arabayı 10-40 yağa çeviriyoruz.
Sonrasında ne yaptık onu da göstereceğim hemen. Şöyle geliyoruz. Burada bir yağ filtre kabımız var arkadaşlar. Bu modellerde böyle. Esasen ben bunları değil de diğer demirli olanları daha çok seviyorum. Gördüğünüz gibi ben bunu söktüm arkadaşlar, filtreyi. Filtremizi attım. Buraya şimdi filtre takacağız. Bu şeye. Şu contayı değiştireceğiz. Şuradaki contayı. Bu şekilde. Şu uçlardaki contaları değişmeye gerek yok. Bu bu şekilde. Ondan sonra takmış olacağız. Bu arabamıza 2.7 litre yağ giriyor arkadaşlar. Filtreye de 100 mg aldığı için 2.8 komple yağ girmiş oluyor. Bu şekilde bu radyatör su kabımız. Arkadaşlar arabamda Total marka antifriz var. Hatay'ın malum tozlu yollarından dolayı her yer toz pas içerisinde. Balata spreyi sipariş etmiştim. Balata spreyi ile temizleyeceğiz inşallah. Güzel bir temizlik yapacağız. Arabamın bakımlarını düzenli olarak hep yaparım veya yaptırırım arkadaşlar. Yapamadığım şeyleri de ustalara yaptırırım. Geçen de mesela Z-Rock'larını değiştirdim. Ondan bir yıl önce, yani yaklaşık 1-1,5 yıl önce de arabayı komple akış körüklerinden tutun motor takozlarına kadar, şanzıman takozlarına kadar hepsini değiştirdim. Şanzıman yağını değiştirdim gibi gibi. Arabamız orijinal bir araba. Hatasız çok şükür. Birkaç ufak kusuru dışında. Şu yalıtım malzemeleri bile sağlam. Akümüzü de geçen yıl değiştirmiştik. Bu şekilde arkadaşlar. Yağımızı buradan dolduracağız arkadaşlar. Demin de dediğim gibi buralar güzelce temizlenecek. Arabamız 2.7 litre yağ alıyor. 100 miligramda filtre aldığı için 2.8 litre yağ koyuyoruz. Çünkü bu araba 3 silindir. HTP motor. Evet arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz contamızı değiştirdik. Bu contayı arkadaşlar ilk önce yağlıyoruz. Ondan sonra takıyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bunu güzelce balata spreyimizde yeni sipariş vermiştik. Bundan kullanıyorum ben. Bununla güzelce temizledik arkadaşlar. İçinde hiç yağ ve tortu kalmayacak şekilde. Sonra akabinde ne yapıyoruz? Filtremizi çıkarıyoruz. Filtremiz bu şekilde. Sağ olsun Fikret Demircan diye bir arkadaşımızdan temin etti kendisi, filtreci. Arkadaşlar kamera gel. Şu şekilde bunun yeri var. Bunu böyle bu şekilde takıyoruz. Sonra yerine takıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Ve sonra kapatacağız inşallah.
Şöyle kapatıyoruz. Kapatmadan önce başka bir şey söyleyeceğim. Tekrar bunu yağlamamız gerekiyor. Şöyle bu eski yanık yağımızdan da sürebiliriz. Şöyle güzelce yağlamamız lazım. Bunun sebebi ise arkadaşlar sıkışmaması. Yani contayı ısırırsa eğer iyi bir şekilde kapatamazsınız. Arkadaşlar filtreyi elimizle sıkıyoruz. Herhangi bir anahtarla vesaire sıkmıyoruz. Bilginiz olsun. Zaten gittiği yere kadar gitti. Bu bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi yağ filtremizi taktık. Şimdi şöyle elime azıcık balata. Evet arkadaşlar, şimdi yağ filtremizi değiştiriyoruz. Şarjlı matkap olmazsa eğer çok zorlanabilirsiniz. Bu yüzden tercihim şarjlı matkaptan yana. Niye sökemedik? Arkadaşlar eski filtremizi görüyorsunuz. Rezalet bir şekilde toz. Şimdi yine balata spreyimizle bunu şöyle spreyleyebiliriz. Hemen zaten kuruyacaktır. Gördüğünüz arkadaşlar bu filtreler kağıt, sıklıkla değiştirilmesi gerekiyor. Görüyorsunuz nasıl toz olduğunu. Bu arabanın adeta akciğerleridir. Bu nefes alamazsa arkadaşlar maalesef ki hiç iş yapamayız. Arabamız yolda yürüyemez. Yine filtrenin iç kısmında şöyle bir peçete yardımıyla siliyoruz. Burası zaten temiz esasen. Sonra arkadaşlar kuruyan filtremize bunu takacağız bu şekilde. Şimdi şöyle biraz daha kurusun.
Arkadaşlar filtremizi taktık. Bayağı bir tozlu. Elimizden geldiği kadar temizledik. Şimdi bunu yerine takmadan önce şurayı bir temizleyeceğiz inşallah. Şu yağ lastiğimizin kenarını. Feci kirlenmiş. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, yağ filtremizi taktık. Şimdi bunu yerine takacağız. Burada bunun takılması gereken iki tane yer var. Borular. Bu boruları da yerine taktığımızda hava filtremiz de tamam olacak inşallah. Şu şekilde. Bismillah. Evet, hava filtremizi bu şekilde taktık arkadaşlar. Birazdan yağını koyacağız. Evet arkadaşlar, yağımızı koyuyoruz. 2.8 litre inşallah. Evet arkadaşlar, aracımızın yağını değiştirdik. Yağını boşalttık ilk önce. Yağ filtresini değiştirdik. Hava filtresini değiştirdik. Genel bir temizliğini yaptık. Yağımızı doldurduk, yeni yağımızı. Castrol 1040. Şimdi seviyesine bakıyoruz. Şu şekilde gördüğünüz, umarım görünüyordur. Tripodla çekiyorum. Yağ seviyemiz tamam. Şöyle bir kere daha bakacağız. Görüyorsunuz arkadaşlar, yağ seviyemiz tam kararında. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. İlginiz alakanız için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğendiyseniz videoyu beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın inşallah.